Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimde D J I'ın gelmesini aylardır beklediğim yeni çıkardığı mikrofonu var. Bu mikrofonun elime ulaşmasını hakikaten çok uzun süredir bekliyorum. Çünkü tanıtımını geçen sene yapmışlardı. Sonra stoğa gelmesi zaten çok uzun sürdü. Önce dediler ki Mart iki bin yirmi iki, Mart iki bin yirmi iki oldu, Nisan dediler, sonra Mayıs dediler. Sonra Mayıs'ta sipariş verdim. O zaman Türkiye'de yoktu stok. Amerika'da bir arkadaşıma sipariş verdim. Teslimat süresi üç ay falan gösteriyordu. Mecburen bekleyeceğim dedim. Ondan sonra üç ayı da geçti. <laughs> Sonra Amerika'daki arkadaşım nihayet bana bunu ulaştırdı. Şimdi bunun kutusunu açacağım. Çok heyecanlıyım. Başlayalım. Ama şunu söyleyebilirim ki D J I'de bu kutu tasarımları konusunda gerçekten çok iyi, Apple'la yarışır. İşte çıktı. Yani ürün sadece bu kadar. Önce gereksiz şeyleri açalım. Sonra asıl kısmına geliriz. Bunda bu arada başka bir şey kalmadı. Bunu kenara alıyorum. Bu da güzel saklama kılıfı. D J I neredeyse bütün ürünlerin içine böyle saklama kılıfı koyuyor. Çok mantıklı, çok güzel bir hareket. Bunlar iki tane mikrofon için rüzgar önleyici zımbırtılar. Bu kamera kablosu, bu da şarj kablosu. Bunlar da çeşitli kağıtlar, matlar. Şimdi bunu açıyoruz. Şimdi bu mikrofon iki tane verici, bir tane de alıcıdan oluşuyor. Ve bütün hepsi bu kutuda. Her şey bu kutuda. Sadece bu kutuyu yanınıza alıyorsunuz, bu kadar. Ekstra hiçbir şeye gerek yok. Şimdi mikrofonu çıkarayım. Mikrofonun küçük olması önemli bir şey. Yani anormal küçük mü? Değil. Daha önce Rode kullanıyordum. Rode'la kıyasladığımda. Ama yani Rode'un neredeyse yarısı kadar. Bu yaka mikrofonlarında şöyle bir sorun oluyor. Mesela buraya mı takacağım? Şuraya mı takacağım? Bazen kazak giymiş oluyorsunuz. Herhangi bir yere takamıyorsunuz falan. D J I bunu çözmüş. Burada çok küçük bir mıknatıs var. Ya D J I'nin her şeyi böyle mıknatıslı yapması acayip güzel. Böyle. İstediğim yere takabilirim. Veya mikrofonu gizleyebilirim. Şöyle ki. Böyle yaptığım zaman mikrofon gizlenmiş oluyor. Ya da şöyle biraz yakamın altından gibi takayım.
Böyle mikrofonu tamamen gizleyebiliyorum. Çok güzel. Burada da alıcısı var. Bunların her bir parçasını ayrı ayrı şarj etmemize gerek yok. AirPods gibi kutudan şarj oluyor. Biz de sadece kutuyu şarj ediyoruz. Burada Type-C girişi var. Şimdi bunun da güzel tarafı, telefonlara takmak için şöyle küçük aparatları var. Bunu telefona monte edebilmek için şöyle ki. Şimdi bunu takıyorum. Bu iPhone girişi. Ve böyle. Bu kadar. Şu anda telefona monte edebildim. Şimdi Rode'u telefona bağlayabilmek için birincisi bir tane böyle bir ara kablo. Sonra A U X'tan Lightning'e bir giriş. Bunu da takmalıyım. Sonra bunu böyle takıyorum ve bakın. Ya bunu nereye koyacağım? Ya ekstradan bir buraya bir aparat takmam lazım. Bunun üstüne takmam lazım veya bilmiyorum, çok sıkıntılı. Ama D J I'da bu kadar. Bunu böyle bir yere de dayayabilirim. Şöyle. Bir tane iPhone için ara aparat çıktı. Bir tane Type-C için ara aparatı var. Bir tane de şöyle kameraya monte edebilmek için yine bunun buraya takılan bir aparatı var. Bu da küçücük. Ve bütün kutu bu kadar. Kapanıyor ve bitti. Bu ürünü videolarımda kullanmak için gerçekten çok heyecanlanıyorum. Ürünü çok uzun süredir bekledim ve bunlardan kurtulduğuma da çok memnunum. Bu D J I mikrofonların şöyle güzel bir tarafı var. Bunların kendi içerisinde hafızası var. Dolayısıyla sesi ayrıca ses dosyası olarak mikrofonun içine de kaydediyor. Böylece bunun gibi devasa bir ayrı ses kaydediciye artık ihtiyacım olmayacak. Bunu test ettikten sonra bir kullanıcı testi videosu da çekeceğim. Takipte kalın. Sevgiler.